Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzdan sizleri selamlıyoruz. Bugün sizler için güzel oyuncumuz olan Hazal Subaşı'nın kendi Instagram hesabından paylaştığı yepyeni fotoğrafları sizler için topladık. Umarım ki siz de Hazal'ı seviyor ve destekliyorsunuz. Sevgilisiyle tatil yapan, arkadaşlarıyla tatilin keyfini çıkaran Hazal Subaşı artık evine geri döndü. Evine geri dönse de tatilde yaşadığı mutlu dolu anları, fotoğrafları yeniden sizler için paylaşıyor. Şimdi sizlere Hazal Subaşı'ndan gelen yeni paylaşımı sunacağız. Videomuzu sonuna kadar izlerseniz Hazal'ın paylaştığı fotoğrafı görebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yeni fotoğraflar, paylaşımlar geldikçe sizlere sunacağız. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.